Tezgahı. Senin canını alacağım. Senin canını alacağım.
Ne olur dur artık. Dur.
Görkem Pembe'ye neler yapacak? Doğa ve Pembe barışacak mı? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Doğa Fatih'ten uzak dursun diyenler videoyu beğensin ve abone olsun, sayımızı görelim. Yeni bölümde olaylar iyice karışıyor. Fatih'in yeniden Doğa'ya geri dönme çabaları olacak ama işler öyle kolay değil. Görkem bu duruma şiddetle karşı çıkıyor. Çünkü hala Fatih'e delicesine aşık ve onunla evli. Doğa ise Fatih'in evli olduğunu bile bile bu ilişkiyi sürdürecek gibi görünüyor. Bir diğer bomba ise Görkem'in diziye veda edeceği iddiaları. Eğer Görkem gerçekten diziden çıkarsa Fatih ve Doğa aşkı yeniden filizlenebilir. Hatta Fatih'in Doğa'ya tekrar evlilik teklifi etmesi ve onların bir kez daha evlenmesi oldukça muhtemel. Ama Görkem bildiğimiz gibi kolay pes eden biri değil. Fatih'in peşini kolay kolay bırakmayacaktır. Dizi final yapar mı yapmaz mı kısmına gelirsek. Söylentilere göre dizimiz 100. bölüme doğru bir final yapabilir. Ancak sürprizler her zaman mümkün. Eğer son anda beklenmedik bir gelişme olursa bu hikaye daha da uzayabilir ve izleyiciler olarak biz bu dramı izlemeye devam ederiz. Sizce Görkem'i diziden çıkartsalar dizi daha iyi olur mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.